Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Evet, burada kalmıştık aruz uygulamalarında. Hemen buradan devam edelim. Şöyle kalemi de açalım. Tamamdır. Şimdi ne diyor şiirde? Ger görmemek dilersen resmi cefa fuzuli. Olma vefaya talip dünyayı bi vefada. Tamam, şimdi şiirimizi okuduk. Şimdi şiirimizin şöyle bir şey var. Eğer hece 16'lıysa 4, 4, 4, 4 şeklinde bölünür. Eğer 15'li ise 4, 4, 4, 3 şeklinde bölünür. Eğer beyit 14'lü ise, 14 heceli ise bu nasıl bölünür? 3, 4, 4, 3 veya 3, 4, 3, 4. Bu iki şekilde bölünür. Yani aslında şu ilk başta her türlü böyle bölünüyor. Biz ona göre yapacağız. Şimdi tabii bu hece sayısına bakın diyorum ama kesin değil. Şimdi ben bir hikayemde bir soru paylaştım. Yani 12'li hece ölçüsü ama 15'liye çıkıyor. Neden? Çünkü bir dizede 3 tane med yapılmış. Medin kuralları da belli. Ben bunu ilk videoda anlattım. Yani bir bakın med var mı? Med yoksa büyük ihtimal hece ölçüsü, hece sayısı bu şekildedir. Tabii de fiil ise fail olabilir. Oradan da düşebilir. Yani bunlara dikkat ederek heceye yükleniyoruz. Yani bunlara dikkat etmeden bunlar kesin sonuçlar vermez bize. Bunu da aklımızda tutalım mutlaka. Şimdi baktık. Bu 14'lü. Ger görmemek. Şimdi ger görme. Şurada bitirelim. Olma ve mef'ulü. Burası mef'u olması için şurada bir imale yapmamız lazım. Mef'ulü. Tamamdır. Ger görme mek dilersen. He, tamam, aşağı bakalım. Olma ve fa ya talip. He, bunların ikisi aynı mı? Aynı. O zaman bu ne olmuş? Mef'ulü mesela ne olabilir? Fiilatün olmaz burası değil mi? Ne olacak kesin olarak? Mef'ulü failatün. Mef'ulü failatün. Devam edelim. Yani mef'ulü failatün zaten bir tek kalıp kalıyor geriye. O kalıpları ezberlemeniz lazım zaten. Bakalım. Mef'ulü failatün resmi cefa fuzuli.
Ol, olma ve faya talip dünyayı bi vefada. Tamam, şimdi bakalım. Mef'ulü failatün. Şurası ne olabilir? Üçlü mü dörtlü mü şimdi? Mef'ulü failatün. Mef'ulü. Olur mu? Olur. Yani şimdi şuraya bir kere zaten dünyaya. Burada gerçi ziyaf yapılabilir. Ama biz imale yapmayı tercih edeceğiz. Mef'ulü failatün. Mef'ulü. Şuradan kapatalım. Yine failatün. Anlaştık mı? Yani bu sefer ne olmuş? 3, 4, 4. Şu 3, 4, 3, 4. Şu şekilde yaptık. Mef'ulü failatün. Mef'ulü. Şurada bir tane kaldı. Failatün. Burada hangi işlemleri yaptık? 1 ve 2 tane imale işlemini yaptık. Burada sıkıntımız yok. Yani bir süre sonra dediğim gibi zaten o kalıp, aruz kalıplarını ezberledikten sonra ve bu taktiği de iyice oturttuktan sonra yani hiç işlem yapmadan direkt gözünüzle aruz kalıbını bulabilecek seviyeye geleceksiniz. Bakalım. Derdin nedir gönül sana bir halet olmasın. Saat el hazer ki sevdiğin ol afet olmasın. Bakalım yine 4 şekilde yapacağız. Derdin ne? Saat el ha. Şuradan keselim. Derdin nedir? Gönül sa. Saat el ha zer ki sevdi. Buraya geldik. Şimdi mef'ulü. Şimdi üstteki gibi failatün olabilir mi? Yani imale yaparsın ama zorlarsın. Şimdi şuna şöyle bir kalıbımız var mı bizim? Mef'ulü failatü. Mef'ulü failatü. Zaten böyle olan bir kalıp var. O da şurada yıldız koyayım. Önemli bir kalıp. Yanlış hatırlamıyorsam bu sene sınavda bu kalıp çıktı. Mef'ulü failatü mefai. Şurada halet diyor ya. Şu bir kalsın diye. Saat el ha zerki sevdi yin ol afet olmasın. Şimdi aynı şekilde olmasın. Şimdi bakın 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Burada 5 tane kapalı gelmiş. Yani böyle bir şey mümkün değil. O zaman burada 5 tane kapalı gelmeyeceği için ya ziyaf yapacağız bir yerde ya da ulama yapacağız. Şimdi kalıba geri dönelim. Mef'ulü, failatü, mefa, i, lü. He, şunu açık yapabilir miyiz biz? Nasıl yaparız? Yaparız. Şuradaki ulama ile biz bunu açık hale getirebiliriz. Bunları kapatalım. O zaman burası ne oldu? Nokta oldu mu? Oldu. Aşağı bakalım. Mef'ulü failatü Şurada da aynı şekilde yukarıda mefaül yaptık şimdi. Sevdiğinov. Şurada bir ulama var mı? Var. O zaman mefai, şurada ulama yapacağız. Lü failü. Yani şu kalıbı bilmemiz lazım zaten. Bu kalıp çok önemli. Mef'ulü, failatü, mefailü, failün. Ne yaptık biz burada? 1, 2, 3. 3 yerde ulama yaparak kalıbı gayet bulduk. Bak önce ne yaptık? 3, 4. Zaten siz kalıbı ezberledikten sonra ben burada en zor aşama hani yapamadığınızı düşündüğünüz bu şekilde açıklıyorum. Ama siz zaten mef'ulü, failatü, mefailü, failü kalıbını bildiğiniz takdirde şu ikinci işlemden sonra bunları direkt bulacaksınız. Çünkü nasıl? Mef'ulü, failatü herhangi bir işlem yok. Devamı belli. Başka bir kalıp yok zaten. O kalıbı bildikten sonra ulamalarla bunu gayet yerine oturtacaksınızdır. Gelelim son iki beyte. Onları da bitirelim. Meyhaneyi seyrettim uşşaka mataf olmuş. Teklif-i tekellüften sükkanı muaf olmuş. Şimdi şurada bir şey göstermek istiyorum öncelikle. Şimdi seyir. Normalde burada aslında bir met yapılması lazım kural olarak. Fakat daha sonra açık heceyle sesli bir harfle başlayan bir kelime varsa burada ulama olur ve burada met yapılmaz. Hiçbir türlü şu seyrettim kelimesinde met olmaz. Bunu da bildirmek istiyorum. Diyelim vezne. Meyhane. Teklifü. 14 yine gördük. Saydık hecesini. Herhangi bir met yok dedik. 14 olduğuna kabul ettik. Bu şekilde devam ediyoruz. Mef'ulü. Meyhane. Yi seyrettim. Teklifü tekellüften. Burada kapatalım. Şimdi bu ne olabilir? Yani bakın bir açık, üç kapalı. Şimdi mef'ulü yani fiilatün olmaz. Failatün olmaz. Ne olacak? Mef'ulü mefailü. Mef'ulü mefailü. Uşşaka teklifü tekellüften sükkanı mef'ulü mefailün mef'ulü af olmuş. Bir saniye şuradan şey mi kaldı? Ha, mu. Şurada muaf var tekrar. Teklifü tekellüften sükkanı muaf olmuş.
Mataf olmuş. Şimdi bunu bitirdik. Bakalım kalıbımız ne olabilir? Mef'ul ile başlayacak mı? Başlayacak. Devamı ne olacak? Mefailün, mef'ulü, mefailü. Mef'ulü, şuradan göstereyim okla. Mef'ulü, mefailü, mef'ulü, mefailü. Kalıbımız da bu kadar basit. Anlaştık herhalde. Sıkıntı yok. Son beyti de yapıp bitirelim. Şimdi bu 14'ler biraz zor. Bak 16'lar kolaydı. 15'ler de kolaydı. Ama 14'ler biraz şu iki seçenek olduğu için biraz zor. Ama siz o 14 kalıpları ezberledikten sonra zaten yapamayacağınız hiçbir aruz kalıbı kalmayacak. Mutlaka o kalıpları ezberleyin. Instagram'dan ben paylaştım. Tabi direkt dediğim gibi heceye de güvenmeyin. Met yapılmış olabilir, işte feilün falin olmuş olabilir. Bunları da dikkate alıp hepsini bir karman, hepsini bir karışımla aruz kalıbını bulacağız. Şimdi bakalım. Met, da, o. Öğrendi. Burada mef'ulüyü bulduk. 14 hece yine. Met, da, o. Öğrendi. Ga. Met, da, o. La, lı, çeşmi. Öğrendi. Gazel tarzı. Şimdi burada bakacağız. Mef'ulü. Şimdi burada mef'ulü var. Şunlar ikisi açık, sıkıntı yok. Bakın bunun birisi açık, biri kapalı. Şimdi biz bu kapalıyı açık yapabilir miyiz? Yapamayız. O zaman biz burada ne yapacağız? Mecburen burada imale yapacağız. Yani imale yaptığımız zaman aynısı oldu. Ne oldu? Mef'ulü, şimdi şu failatı olabilir mi? Olamaz. Feilatı olabilir mi? Olamaz. Ne olacak? Mef'ulü mefa, bakın yazayım. Mef'ulü mefa kapalı tekrar. İ. Şu ne olacak? Lün mü olacak? Mefailün mü olur? Mefailü mü olur? Açık olduğu için mef'ulü mefailü. Tamamdır. Devam edelim. Gazalanı öğrendi gazel tarzı nı ru mun şu. Bakın yine aynı şekilde mi? Yine aynı şekilde değil mi? Hiçbir sıkıntı yok. Gazalanı nı rumun şu. He, o zaman mef'ulü mefailü mefailü burası ne olacak? Na ba ki. Şimdi şöyleyse sonu sadece böyleyse burası ne oldu tabii ki? Fe u lü. Aşağı bakalım. Şu a, burada bir ayn vardı. O yüzden kapalı. Yok pardon. Şu a ra kapı her zaman burası böyle olur. S. Yani buranın kalıbı ne oldu? Mef'ulü, mefailü, mefailü, feulü. Aşağı bakalım. Mef'ulü, mefailü, mefailü, feulü.
Bu da bittiğine göre sıkıntı yok. 14'ler birazcık daha diğerlerine göre çok az daha zordur. Ama onu da kalıplarını öğrendikten sonra dediğim gibi hiçbir sıkıntı yaşamayız. Bu videoyu da burada bitirelim. Faydalı olmuştur diye düşünüyorum, umut ediyorum. Herkese başarılar.